İyi değilim bu aralar. Yarım kalmış bir şiir gibiyim. Yorgun bir şairin dudaklarında ve bir hüzzam şarkı hüzün garında.
Bu gönül beni de anlamıyor. Gidesim gelince durduruyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor. İyi değilim, üşür ellerim. İnce bir sızı durur şuramda. Ne kadar uzak, ne kadar uzun, kaç kere ölüme de kavuşmak.
İyi değilim bu aralar. Yokluğun, yokluğun yüreğimde fay kırıyor. Gece gündüz amansız depremler oluyor gönül şehrimde. Çocuk düşlerim birer birer can veriyor. Zamansız yerle bir oluyor tüm umutlarım. Bir ben kalıyorum, çığlık kadar çaresiz, tek başına, yapayalnız ve kimsesiz. İyi değilim bu aralar. Dudak bükümüyüm solgun bir yüzde ve yaprak dökümü en asi güzde. Tebessümüm güvercin kadar ürkek, yanağıma dokundukça ürperiyor. Ömrüm, ömrüm avuçlarımda, nefesim, nefesim, nefesim de eriyor.
Bu şehir beni de anlamıyor. Gidesim gelince durduruyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor.
Vurur geceye, vurur gözleri, şaşırır düşer koynuma karanlık. Bir uzak eder, geçmişi alır, dişi bir acı uzar sabah.
İyi değilim bu aralar. Her sabah gözyaşlarımla yıkıyorum yüzümü. Saçlarımı hırçın rüzgarlara taratıyorum. Sonra, sonra tenha bir sokakta buluyorum kendimi. Adım adım, adım adım seni sayıklıyorum. Bitkin adımlarımda can çekişiyor kaldırım taşları. Utanıyorum ve nasılsın diye soranlara hep, hep iyiyim diyorum. Yani, yani yalan söylüyorum. İyi değilim. İyi değilim bu aralar. İyi değilim. İyi değilim. İyi değilim.